Haber gönderdi. Peygamberimiz zaten Uhud Savaşı'nda istişare ettiğinde istemediği halde dışarı çıkmış ve üzüntülü bir yara almıştı. Buna rağmen burada da istişare yaptı. Ve emruhum şura beynehum diyor ayet-i kerime. İstişare et onlarla. Uhud'da başımıza sıkıntı geldi. Gene istişare et. Ve çok ilginç. Mesela Adnan, Türk. Türkiye'den gelmiş. Söz sahibi mi? Resulullah Aleyhisselam'ın meclisine geldiğinde o sözünü söyleme hakkına sahip. Hendek Savaşı esnasında da hemen yolun sonunda Peygamberimiz ne yapalım diye istişare topluyor. Efendimiz Aleyhisselam'a daha yeni azat olmuş olan Selman bin İslam Hazretleri, El-Farisi, Farslı. Kendisi Sasani'nin oradan bir Mecusi'nin oğlu. Diyor ki ya Resulallah diyor, ben diyor, Kudüs'te ziyaret etmiştik doğru. Ben diyor bizim orada şunu görmüştüm. Dışarıdan büyük ordular gelirse böyle büyük büyük çukurlar kazarlardı. İşte böyle bir şey alışık değil buradakiler. Efendimiz kabul ediyor. Ve sahabeden kimse de şunu demiyor. Bir dakika sen kimsin? Daha dur yeni geldin aramıza. Bir yerini bir yurdunu bil. Demiyor. Hani camide böyle yer kapanlar olur. 2 gün önce sizden bot bağlamışsa devrecilik falan olur gibi. Yok. Peygamberin meclisinde böyle bir şey yok. Fikir, ilim sahibi herkes saygıyı görüyor ve fikri kabul ediliyor. Tam 12 gün boyunca buraya kazma işlemi başlıyor. Uhud'un olduğu yerden başlıyor. Şu karşıda göreceğiniz caminin olduğu alandan devam ediyor aşağı kadar. 5,5 kilometre uzunluğunda, 9 metre genişliğinde, 4,5 metre derinliğinde kaç kişi kazıyor? 3500 kişi kazıyor mübarek peygamberimiz içinde. Kıtlık dönemi mevsimlerden sıkıntılı bir kış dönemi, sabahları soğuk, gündüzleri sıcak bir dönemde. Efendimiz Selam'ın kazım esnasında karnına taşını bağladığı yer olarak bildiğimiz yer burasıdır. Sahabe diyor ki karnındaki taşı gösteriyor, bir taşı, Efendimiz iki taşı gösteriyor. Böyle bir zorlu bir süreç. Cafer bin Abdullah'ın evine gidiyorlar. Ceylan mucizesinin olduğu yer. Bütün ordu yiyecek kadar yemekler ve muhteşem olaylar yaşanıyor burada. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buna rağmen pes etmiyor, mücadele ediyor. 1 Mart ile 24 Mart boyunca 24 gün burada ablukaya tutuyorlar. İrili ufaklı küçük oklar atılıyor. 6 kadar şehidimiz olacak o atışmalar sebebiyle. Hazreti Ali Efendimizin devasa bir mücadelesi var. Talha bin Amr denilen bir adam meydana çıkıyor. Ey Müslümanlar, siz diyorsunuz ki biz sizi öldürsek cennetlik olacakmışsınız. Siz bizi öldürürseniz cehennemlik olacakmışsınız. Yok mu diyor kılıcımla cennete gidecek ya da kılıcıyla beni cehenneme çıkaracak diyor. Böyle bir söz olunca söz bitmeden meydana kim atlar?
Hazreti Ali.
Hazreti Ali. Hazreti Ali'nin cengaverlikleri var burada bir sürü, tek tek neredeyse savaşsa tek başına hepsini darmadağın edecek mübarek Efendimiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde hendekler kazılması 24 gün sürüyor. Ahzab suresi bunu anlatır. Bugün biz bunu dinledik Ahzab suresini. Sabah namazında Ahzab suresini okudu. Bu ayetleri okudu. Buraya geleceğimizi bilir gibi bana tüyo verdi Ahzab suresiyle. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam burada hemen arkada secde mağarası var. Kehfi Beni Haram mağarası. Tam dağın arka kısmında oraya çekiliyor. Günlerden zor 24 günlük bir süreç var. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam orada Rabbinin niyazda bulunuyor. Ve Rabbimiz sabırlı olmalarının karşılığını ikram ediyor. Bakın sol taraf Hendek Savaşı'ndaki şehit olan 5 kişinin yeri Sa'd bin Muaz'ı Baki kabristanında. Şu üst tarafta Fetih Mescidi var. Şu anda açık olarak hizmet veriyor. Önceden gelenler hatırlayacak, hep kapalıydı burası.
İlk defa ben de geçen geldiğimde kıldım, o kadar geldiğimizde. Çünkü burada 7 mescit vardı. Efendimizin çadırının olduğu o tepedeki yerde bakın. Bize yakın olan Selman Hazretleri fikir verdiği için tam bulunduğumuz yerde Ömer vardı. Yan tarafta Ebu Bekir var. Hemen köşede yukarı doğru Hazreti Ali'nin çadırını kurduğu yer vardı. Şu ön tarafta da bir çevrili yer var. Bakınız yeşillik var.
Evet.
Orası da Fatıma annemiz. Ya anamız gene burada emir komuta yağdırmıyor yani. Ben peygamberin kızıyım, devlet başkanının kızıyım demiyor. Burada geliyor hala hizmetin peşinde anacığımız. Mübarek annemiz. Şimdi biz de sonradan buraya 7 mescitler yapıldı. Burada 24 günün sonunda Allah-u Teala yardım ediyor. Bir fırtınalar geliyor, ahzab suresi, zilzal sarsıldıkça sarsıldığında Allah bir fırtına gönderiyor. Ebu Süfyan da artık dayanamıyor ve çıkıp gidiyorlar.
2 gün sonra yıl dönümü.
Öyle mi?
Evet.
Tevafuk olmuş demek ki. Ve burada onlar darmadağın olup gidiyorlar.
Recep'in 10'u.
Bir daha da buraya gelmeli. Gözleri kesmiyor. Bir yıl sonra da Peygamberimiz gidecek. Hudeybiye Anlaşması yapacak. Bir yıl sonra da Mekke fethedilecek. Demek ki Bedir yaşanmadan, Uhud tadılmadan, Hendek'te sarsılmadan, Hudeybiye'nin yolu incelenmeden Mekke'nin fethi gerçekleşmiyor. Bunların hepsi bize birer ders değerli dostlar. Şimdi arkadaki yeni mescit namaz kılınabilir ama ben nacizane hoca kardeşiniz olarak şuradaki kapı eğer temizlik için kapatmadılarsa Fetih Mescidi var yukarıda. Efendimizin namaz kıldığı yer. Burası çünkü sonradan yapıldı. Eski resimler ben paylaştım kitapçıda görürsünüz. Burası boş bir alan. Çıkalım hemen oraya. Çıkabilecek olan namazımızı kılıp gelelim. Çıkamayacak durumda olan da burada da kılabilir. Kendisine üzüntü yapmasın. Hemen gidip gelelim. Buyurun. 10 dakikada gidip gelelim.